Renk ve hayat veren tebrik belgeleri. Yönetimleriyle programımızı sürükleyen MC'lerimiz Ümit ve Sevgi Tarafçı'ya hepimiz adına teşekkür ediyor ve alkışlarınızla katılmanızı bekliyoruz.
Merhabalar.
Şimdi de
Amway'in Network 21 hafta sonu seminerindeydik. Bugün günlerden pazar.
sahneye.
Şu an seminer bitti. 2 gündür buradaydım. Harika bir atmosferdi. Uzun bir aradan sonra koronadan dolayı bayağıdır biz seminer yapamıyorduk. Ama şu an seminerler artık canlı olarak aktif olmaya başladı. Beni biliyorsunuz yani hem YouTube hem Google hem Instagram hesaplarımda Network 21 ve Amway iş ortaklığıyla alakalı videolar çekiyorum. Amway ürünleriyle alakalı videolarım var genellikle. İş sistemi nasıl kuruluyor onlarla alakalı da videolar var. Videonun açıklamalar kısmında benim linkim var, telefon numaram var. Eğer sizler de Amway ürünlerini merak ediyor veya iş organizasyonunu merak ediyor iseniz ben bu konuda sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Bir de açıklama kısmında ben bir Amway linki bırakıyorum dostlarım. O linkten ücretsiz olarak kayıt olabilirsiniz. Kolaylıkla bir kayıt oluşturabilirsiniz. Yani bilmiyorum, şu an hem yorgunluk var hem heyecan var hem de ortamda çok fazla gürültü yapmak istemiyorum. Video izleyen dostlarımdan ricam, benim YouTube kanalımda oynatma listelerinde Amway diye bir bölüm var. Amway İş Organizasyonu. Mutlaka oraya bir göz atın. Başlıklardan veya ürünlerden ilginizi çekecek herhangi bir ürün olabilir. Oraya da bir göz atmanızı isterim. Şöyle son bir görüntü göstereyim salondan.
Look at me like I'm crazy, 'cause they don't like facts. That's why I write raps that decode the fed up for our heads. Y'all consuming content that's put on by the feds. I chillin' in heaven, why you think I do these dreads? Just follow the signs, messages in the text. Warriors so free.